Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kılınç çiçeklerimizin köklerinden besleyeceğiz. Köklerini aktifleştireceğiz. Artık sonbahardayız. Sonbaharda bitkilerimizin köklerini düzenli olarak bakacağız. Köklerini düzenli olarak besleyeceğiz ki bitkilerimizin kökleri daha güzelleşmiş olsun. Toprak içerisinde hastalıklar, bakteriyalar, mantarlaşma varsa da hepsi aradan kalkması için antioksidan özelliğine sahip olan gübrelerle on beş gün aralığıyla beslememiz gerekiyor. Bu küçük fidemizin saksı değişimini değil de toprak değişimini yapacağım. Aynı saksı ölçü alacak, toprağını değiştireceğim. Artık bu güzelliklerimin de toprak değişimi yapmamız gerekiyor. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Güzel kaliteli toprak aldıktan sonra sizlerle birlikte değiştireceğim. Bakın görüyorsunuz saksı dolup taşmış. Her tarafından kökleri görünüyor. Bitkimiz iki yıldan çoktu. Aynı toprakta duruyor. iki yıldan çok olan bir bitkinin toprak değişimi muhakkak yapılması gerekiyor. Güzelliğimizin saksı ölçüsünü görüyorsunuz. Küçüktü. Bir boyut büyük saksıya geçireceğim. Çok büyük saksıyı da seven bir bitki değil. Çok ince, zayıf kökleri var arkadaşlar. Çok toprak olduğu zaman, yani saksımız büyük olduğunda toprak da normal olarak çok oluyor. O toprağı biz suladığımızda toprak ıslanıyor. Bitkimizin köklerinden çürümeler meydana gelmiş oluyor. Kılınç çiçeklerimizin yapraklarının şu şekilde uzamasını istiyorsunuzsa da yaprak uçlarına dokunmuyorsunuz. İğne gibi görünenlere dokunup kırdığımız zaman bitkimizin yaprak gelişimi durmuş oluyor. Boy atmıyor. Sağlıklı büyümesi için bir bitkinin hem köklerinden hem yapraklarından beslemeniz gerekiyor. Ben her gübrenin tarifini sizlere veriyorum arkadaşlar. Hangi gübrelerine faydalar görüyorum sizlerle paylaşıyorum, bölüşüyorum. Bugün de bakın çok basit olan, hepimizin evimizde bulunan bir gübredir. Zerdeçal. Zerdeçalın içerisinde olan vitaminler sayısı sayı bitmez. Antioksidan özelliğinden zengin olduğu için bitkilerimizin köklerini zerdeçalla suladığımızda toprakta hastalıklar, mantarlaşma varsa da hepsi aradan kalkmış oluyor. Yarım çay kaşığı zerdeçal alıyorsunuz. Yarım çay kaşığı zencefil, yarım çay kaşığı da tarçın. Üçünü bir arada karıştırıp bitkilerinizin toprak üzerine de serpiştirebiliyorsunuz. Şu şekilde de göstereyim. Görüyorsunuz Orus dilinde yazılmış. Ben şu an Kazakistan'da oturduğum için Orus dilinde görüyorsunuz arkadaşlar. bir litre dinlenmiş suyumuzu alıyoruz. Suyumuz ılık olması gerekiyor. Oda sıcaklığında bekletilmiş su olması gerekiyor. Bir tatlı kaşığı zerdeçalı döküyoruz suyumuzun içerisine, güzelce karıştıracağız açılana kadar.
Bu gübremizin içerisine süt de dökebiliyoruz. Bir çay bardağı ölçüsüyle süt döküyoruz. Güzelce karıştırıp bitkilerimizin köklerine ikram ediyoruz. Yapraklarını siliyoruz arkadaşlar. İnanılmaz etki sağlayan bir karışım oluyor. Çok güzel etkisi var. Şunu da söylemek istiyorum. Asla toprakta koku vermiyor arkadaşlar. Üst üstünden suladığınızda toprak çamur gibi olduğu zaman bitkilerimizin toprağından kokular gelebiliyor. Az az vereceksiniz gübrenizi. Az nemli bir toprağa vereceksiniz. Saksı içerisini tam da doldurmuyorsunuz. Suyla aşıp taşırmıyorsunuz. Gübrelerimizi hazırlayarken bugün zerdeçal hazırladım. Diğer günlerde de sizlerle paylaşıyorum. Gübrelerimizi hazırlayarken doğal gübreleri her zaman süzgeçten geçirin. Şimdi zerdeçal toz halinde olduğu için ben süzgeçten geçirmedim arkadaşlar. Diğer hazırladığımız gübrelerin hepsini süzgeçten geçirip bitkilerimizin köklerini o şekilde ikram etmemiz gerekiyor. Toprakta sineklenme, bitlenme, böceklenme oluyor. Bunun hepsi süzmeden verdiğimiz gübrelerin sayesinde oluyor. Her zaman sizlere paylaşıyorum. Eğer para harcamadan bitkileriniz için gübreler hazırlamak istiyorsunuzsa da hazırlamış olduğunuz doğal gübrelerin hepsini süzgeçten geçirin. Bitkilerinizin toprağına o şekilde ikram edin. Eğer bitkilerinizin toprağında bol bol sineklenme, bitler varsa da ne yapacağız? Yarım çay kaşığı zerdeçal, yarım çay kaşığı toz karabiber, yarım çay kaşığı zencefil, yarım çay kaşığı tarçın. Dördünü bir arada güzelce karıştıracağız. Bitkimizin toprağına bir ay su vermeyeceğiz arkadaşlar. İyice kuruması gerekiyor. on beş gün içerisinde güzelce kuruduysa toprak su vermiyoruz. Kurumuş olan toprağı harmanlayacağız, karıştıracağız. Daha sonra anlattığım karışımı toprak üzerine serpiştireceğiz. Yine karıştıracağız ve o şekilde bırakacağız. Sulamasını saksı altından yapacağız. Sinekler tam dağılana kadar saksı altından sulama yapacağız. Bir kasenin içerisinde tutacağız. Alttan sulama vereceğiz arkadaşlar. Sadece kökleri biraz nemlendiyse bitkiniz hiçbir şekilde ölmeyecek. Nemli tutmaya çalışın toprağı. Üzerinden su dökmeyin. Kuru toprakta sinekler kalmıyor. Toz karabiberin, tarçının kokusuna hepsi dağılıp gitmiş oluyor. Bunu deneyin. Güzel sonuçlar elde edeceksiniz gerçekten. Bitkimin yaprak sertliğini görüyorsunuz. Yaprakları çok güzel. Her tarafından küçük küçük yavruları geliyor. Bol bol yaprakları geliyor. Ben geçen videolarımda da sizlere detaylı bir şekilde paylaşıyorum. Bir bitkinin hem yapraklarından hem köklerinden beslemeniz gerekiyor.
Yapraklarını güzelce sileceksiniz. Su püskürteceksiniz. Vitaminli sular püskürteceksiniz. Ben vitaminli sular dedikçe bazı izleyicilerim yazıyorlar hangi vitaminli su. Mesela arkadaşlar patatesin kabuğunu suda bekleteceğiz bir gece. Ertesi günü fıs fıs şişemizin içerisine döküp bitkilerimizin yapraklarını püskürtme yapacağız. Bir yumurta beyazını güzelce çırpıyoruz. Bir diş sarımsağı rendeden geçiriyoruz. İkisini bir arada çırpıp çırptıktan sonra bir litre suda seyreltip süzüp fıs fıs şişemize döküp bitkilerimizin kenardan yapraklarına püskürtme yapıyoruz. Yumurta gübresi bitkilerimizin hem köklerini aktifleştirmiş oluyor hem yapraklarını parlat, parlamış oluyor. Koyu yeşil olmuş oluyor. Şu şekilde vitaminler hazırlıyoruz. Mandalina kabuğunu bir gece suda bekletiyoruz. Bitkilerimizin yaprak üzerine püskürtme yapıyoruz. Hiçbir şekilde sorun yaşamıyoruz. İnanın ki sizlerle birlikte yapıp veriyorum gübrelerimi. Tekrar olarak aynı çiçekleri sizlere paylaşıyorum. Sorun yaşasam aynı çiçekleri tekrar olarak paylaşamazdım. Görüyorsunuz hepsi göz önünde, göz önünde de yapıp gübrelerimi veriyorum. Sağlıklı bir şekilde büyüyen bitkilerim oluyor. Detaylı bir şekilde sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Bitkilerimizin gübrelerini verirken önce toprağın az nemlendireceğiz, sulayacağız. Nemli bir toprağına vereceğiz gübrelerimizi ki bitkimiz stres yaşamasın. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Umarım güzel faydalı bilgiler vermişimdir.